Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugün hal değişim grafikleri ile ilgili soru çözerek size yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, birinci sorumuza başlayalım. Bir maddenin üç fiziksel hali A, B ve C ile gösterilmiştir. B halinden A haline geçerken ısı alırken B'den A'ya ısı alıyormuş. Ee, Aynı B C haline geçerken ısı vermiştir. Isı verdiğine göre C hali bu tarafta, C burada. E demek ki bu hangi hal olabilir? Sıvı hal olabilir. Buna göre yargılarından hangi, hangileri doğrudur? B sıvı haldir. Evet. A akışkandır, yani gazdır. Gazlar akışkandır, doğru. C'nin kapladığı hac-, hacim en büyüktür. Hayır, en küçük hacim C'dir. Katıların kapladığı hacim en küçüktür. Yani bir, iki doğru cevap. Saf bir maddeye uygulanan işlemler için bir atmosfer bas-, basınçta şu bilgiler veriliyor. Isıtılırsa T bir e, santigrat derecede buharlaşmaya başlıyor. Devam edelim. Soğutulursa T iki santigrat derecede yoğuşmaya başlıyor. E, bu bilgilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi T bir santigrat derece sıvının donma sıcaklığıdır. Bakın ne diyor? Isıtılırsa T bir de buharlaşmaya başlıyor. Donma sıcaklığı olamaz o zaman. E, T iki santigrat derece sıvının kaynama sıcaklığıdır. Soğutulursa T iki, T ikide yoğuşmaya başlıyor. Kaynama noktası, yani şöyle düşünün. Şöyle. Yoğuşmaya başlama sıcaklığı nedir? Yine, e, kaynama sıcaklığıdır. Yani şu noktadır. Bu doğru. E, T bir büyük T ikidir dersek buharlaşmaya başlıyor. T ikide yoğuşmaya başlıyor. Buna da yanlış deriz. Yani yalnız iki doğru cevabımız. <clears throat> üçe bakalım. İsterseniz videoyu kapatıp siz kendinizi deneyin bu sefer. bir gram saf sıvıya ait ısı sıcaklık grafiği verilmiştir. Sıvının miktarı beş gram yapılırsa, bu bir grama göre beş gram yapılırsa A D hangileri değişir demiş. A değeri bunun hal değişim değeridir. Bu sıvıya ait olduğuna göre burası sıvıdır. Şurası sıvıdan gaza geçiştir. Yani A kaynama noktasıdır. Asla değişmez. Yani bir gram sıvının kaynama noktası ile beş gram sıvının kaynama noktası aynıdır.
Ee, B ve C değerleri, B ile C değerleri, e, bunlar için ne deriz? Burada aldıkları ısı miktarı, yani şöyle diyelim, Q eşittir M L E veya L B, burası buharlaşma. Şimdi buradaki M arttıkça şuradaki değer Q değeri de doğal olarak artacaktır. A değeri değişmez demiştik. Sıvının aldığı ısı o da kütleyle beraber artacaktır. Yani değişen iki ve üçtür. iki ve üç, evet, Denizli dedik. Sorumuz yine bir grafikle ilgili. Bu sefer soğuma grafiği var önümde. Saf bir sıvıya ait sıcaklığın zamanla değişimi grafikteki gibidir. Yargılarından hangileri doğrudur? Sıvı, şimdi bu sıvıya ait olduğuna göre şurada sıvı haldedir. Şu noktada sıvıdan sıvı olarak geldi, soğudu, soğudu, buradan katıya geçti. Şurası tamamen katı haldir. Sıvı başlangıçtan C anına gelinceye kadar dışarı ısı vermektedir. Evet, dışarıya ısı vermektedir. Doğru. T iki sıvının donma noktasıdır. T ikiye bakıyorum. Donma noktası nedir? T bir'dir. Yanlış. B C aralığında madde katıdır. B ile C'ye bakalım. B ile C aralığında evet, maddemiz artık tamamen katı hale geçmiştir. Yani bir üç Ceyhan dedik. Bir sıvının ısıtılmasına ait olduğu bilinen ısı sıcaklık grafiği için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi e, grafiğe baktığım zaman bir sıvı dediğine göre burada sıvıdır. Şu noktada sıvıdan gaza hal değişimi söz konusudur. Bunu yerleştirdikten sonra birinci bölgede madde ısınmaktadır diyor. Sıfırdan seksene kadar sıcaklık artmıştır. Evet, madde ısınmaktadır. Doğru. İkinci bölgede, yani şurada sıvı ve gaz bir aradadır. Evet, sıvı gaz bir arada heterojen görünümlüdür. İkinci bölgede madde heterojen görünümlüdür. Evet. Madde kaynaması boyunca seksen jül ısı almıştır. Ee, şimdi kaynama süresi neresidir? Şurasıdır. Kaynamaya başladığı süreç. Kaynadığı ve sonra gaz oldu. Bu arada aldığı ısı altı yüzdür. Yani sekiz yüz eksi iki yüz. altı yüz, yani bu yanlış. seksen santigrat derecede madde kaynamaya başlamıştır. Evet, kaynama noktası seksendir. Bu doğru.
Yukarılar, yukarıdakilerden hangileri sıvıların buhar basıncını artırırken kaynama noktasını değiştirmez? Güzel soruymuş. Evet. Şimdi buhar basıncını neler artırır, kaynama noktaları neler değiştirir? Önce onlardan biraz bahsedelim. Şimdi bir defa e, suda şeker çözmek. Su, e, suda şeker çözdüğümüz zaman buha, e, safsızlık ne yapar? Buhar basıncını artırmaz, azaltır. O zaman bir olmaz. E, kaynama noktasını şeker çözmek yükseltir. İkisine de uymadı. İkiye bakıyorum. Sıcaklığı artırmak. Siz sıcaklığı artırırsanız sıvı, sıvının buharlaşmasını artırmış olursunuz. Buhar basıncı o zaman artacaktır. Oluşan buharlar onların yaptığı basınç da artacaktır. Kaynama noktası sıcaklığı artırmayla değişmez. Kaynama noktası maddenin cinsine bağlı olan bir özelliktir. Ee, devam edelim. Sıvıyı daha yüksek bir yere çıkarmak. Sıvıyı daha yüksek bir yere çıkardığınızda e, kaynama noktası düşer. Değil mi? E, dağın tepesine çıkardığımızda kaynama noktası düşer. Kaynama noktası değişmez diyor. Kaynama noktasını düşürdüğüm an öbür şıkka bakmaya bile gerek yok. Ama buhar basıncı ne olur? A, e, daha az basınç var üzerinde. O yüzden buharlaşma daha fazla olabilir. Ama ikinci şıkka uymadı zaten. Şimdi yedinci sorumuza bakıyoruz. İsterseniz siz kendinizi bir deneyin. Sonra birlikte devam edelim. Saf X sıvısının ısı sıcaklık grafiği yukarıdaki gibidir. Bakın bu madde iki kez hal değiştirdiğine göre hemen buradan katıdan başladığını anlayabiliyorsunuz. Normal basınçta erime sıcaklığı T bir'dir. Önce biz bir katı olan maddeyi şu noktaya kadar ısıttığımızda katıdır. Burada aldığı ısıyı molekülleri birbirinden uzaklaştırmak için kullanır, e, sıvıya geçer. Potansiyel enerji artar. Şurada tamamen sıvıdır. Şu noktada sıvıdan gaza geçmek için kullanır. Yine potansiyel enerji düz çizgilerde artar. Verev çizgilerde ise kinetik enerji artar. Şimdi normal basınçta erime sıcaklığı T bir'dir. Evet, T bir'de katıdan sıvıya geçiyor, doğru. Normal basınçta kaynama sıcaklığı T iki'dir. Sıvıdan gaza geçiyor, evet. bir, üç ve dördüncü bölgelerde kinetik enerji artar. Bakın birde sıcaklık artıyorsa sıcaklığın arttığı bütün bölgelerde kinetik enerji artar, doğru. iki ve dördüncü bölgelerde hal değişimi gözlenir. Burada katıdan sıvıya yani erime, burada buharlaşma söz konusudur, doğru. Buharlaşma sadece beşinci şey dördüncü bölgede olur demiş. Yanlış, çünkü doğrusu nedir? Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir.
Bir kapta ısıtılmakta olan sıvı kütlesinin zamanla değişimi kaptaki gibidir. Şekildeki gibi demeliydi. Buna göre ifadelerinden kaç tanesi doğru olabilir? Şimdi bu şekli inceleyelim. Burada sıvı kütlesini vermiş. Ee, sıvı kütlesi bir miktar azalmış. Sonra sabit kalmış. Başlangıçta kapta yetmiş gram sıvı vardır. Evet, bu doğru. sekizinci dakikaya kadar sıvı buharlaşmıştır. Çünkü giderek azalmış. Doğru. Birinci bölgede sıvı kaynamaktadır. Şimdi bu birinci bölgede buharlaşma vardır ama sıvının kaynamakta olup olmadığından emin değiliz. Her sıcaklıkta buharlaşabilir. İkinci bölgede sıvı buharlaşmamıştır. Çünkü sabit kalmış, sıvının kütlesi değişmemiş, yirmi olarak kalmış. Doğru. İkinci bölgede sıvının bulunduğu kabın ağzı kapatılmıştır. Böylece buhar, e, sıvı kütlesi değişmemiştir. Yani dört tanesi doğru. Arkadaşlar size yardımcı olmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gençliğinizin keyfini çıkarın.